iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılında kapılarını açan İbrahim Cinkaya Sosyal Bilimler Lisesi, edebiyat ve sosyal bilimler alanında ihtiyaç duyulan üstün nitelikli bilim adamlarının yetiştirilmesi amacıyla kurulmuştur. Ülkemizin yirmi sekizinci Denizli'nin ilk ve tek sosyal bilimler lisesi olan okulumuz, gezi ve bilimsel etkinlikler düzenleyip uygulamalı ve teorik eğitimleriyle donanımlı bireyler yetiştirir. Şark köşesi, dil sınıfları, coğrafya sınıfı, laboratuvarları, müzesi ve spor tesisleriyle hayırsever iş adamı İbrahim Cinkaya tarafından yaptırılan Sosyal Bilimler Lisesi, modern mimari ve ileri teknolojiyle donatılmıştır. Kaliteli yönetici ve öğretmen kadrosuyla, farklı fiziki yapısıyla öğrencilerin bütün ihtiyaçlarına cevap verebilen Sosyal Bilimler Lisesi, hazırlık artı dört yıl eğitim veren okullardandır. Şehir dışından gelen kız ve erkek öğrencilerine yatakhanesiyle barınma hizmeti sunar.
Öğrenciler gün içerisinde sağlıklı yemekler bulunan okul yemekhanesini kullanarak beslenmelerini karşılayabilir. Mezun olduğunda iki yabancı dil konuşabilen öğrenciler yetiştiren Sosyal Bilimler Lisesi, üniversitelerin hukuk, siyasal bilimler, uluslararası ilişkiler, iktisat, psikoloji ve eğitim fakülteleri ağırlıklı olmak üzere birçok fakülteye yüzde doksan dokuz gibi başarılı bir oranla yerleştirme yapmaktadır. Servis hatları ile şehir içi ulaşıma sahip olan Sosyal Bilimler Lisesi, birçok öğrencinin katılımıyla yurt içi ve yurt dışı gezileriyle öğrencilerinin farklı tecrübeler kazanmasını sağlar. Uluslararası programlar, yurt dışı ve yurt içi geziler, bilimsel çalışmalar, konferans ve seminerler ile sorumluluk sahibi, kendini geliştiren öğrenciler yetiştiren Sosyal Bilimler Lisesi, geleceğin yöneticilerini bekliyor.
İbrahim Cinkaya Sosyal Bilimler Lisesi'ne hoş geldiniz. Sizleri kurumum adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sevgili öğrenciler, değerli anne babalar, kıymetli eğitimciler. Sosyal Bilimler Liseleri ülkemizde bu alana kaynaklık edecek bilim adamı yetiştirme amacıyla kurulmuş Türkçe matematik ağırlıklı okullardan oluşmaktadır. İbrahim Cinkaya Sosyal Bilimler Lisesi iki bin on bir yılında Denizli merkezinde yirmi dört derslikli otuz bin metrekare alan üzerine kurulu kampüs ortamında bir okul görünümündedir. Okulumuzda boş vakitlerini geçirebilmek için öğrencilere kapalı ve açık spor alanları mevcuttur. Yine il dışından gelecek öğrencilerimiz için kız ve erkek öğrencilere yüzer kişilik kontenjan olmak üzere iki yüz kişilik yatılı imkanı tanımaktadır. Özellikle sayısal derslerin olup olmadığı konusunda sorular gelmektedir. Okulumuzdaki bütün öğrencilerimize fizik, kimya, biyoloji ve matematik olmak üzere bütün dersler verilmektedir. Ayrıca sosyal bilimler liseleri hazırlık artı dört yıl üzerine kuruludur. Yani İngilizce birinci yabancı dil olmak üzere Almanca ve Rusça okulumuzda zorunlu dersler arasındadır. Ayrıca Osmanlı Türkçesi de zorunlu dersler kapsamındadır.
Yeni adıyla bilinen kodlama niteliğindeki bilgisayar bilimi dersi de müfredatımızda yerini almıştır. Bu ders sayesinde öğrencilerimiz kendilerini geleceğin yöneticisi olarak yetiştirmek üzere bilgisayar bilimleri konusunda da e, önde olacaklardır. Sosyal bilimler liselerinin akademik başarıları da her zaman merak konusu olmuştur. Gerek üniversiteye yerleştirme, gerekse uluslararası proje ve yarışmalardaki başarısı ülkemiz adına gurur vericidir. Özellikle iki bin on altı PISA sonuçlarına göre Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nün yaptığı değerlendirmelerde Türkiye'nin en başarılı iki okulundan birisi Sosyal Bilimler Lisesi olmuştur. beş yüz puanın üzerinde ortalama tutturarak O E C D ülkelerinin üzerinde bir başarıyı yakalamıştır. Yine ülkemizde en çok merak edilen konulardan birisi de okulların üniversiteye yerleştirme başarılarıdır. Sosyal bilimler liseleri açısından baktığımızda neredeyse yüzde yüze yakın bir yerleştirme başarısına ulaşmaktadırlar. Okulumuzun eğitimini başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz özellikle Türkçe matematik alanındaki bölümleri tercih etmektedirler. Hukuk, siyasal bilimler, uluslararası ilişkiler, psikoloji, rehberlik, sosyal hizmet uzmanlığı ve öğretmenlik bölümlerinin tamamını tercih etme hakkına sahiptir. Okulumuza devam eden öğrencilerimize sağladığımız farklı avantajlardan bir tanesi de I B programı olmasıdır. I B, International Baccalaureate anlamına gelip on ve on birinci sınıfta üç temel dersi İngilizce olarak alan öğrencilerimiz uluslararası I B diplomasını almakta ve yurt dışında bu diplomalar geçerliliği e, sağlanmaktadır. Bu I B programına katılan öğrencilerimiz I B programı uygulayan üniversitelerin bölümlerine sınavsız olarak gidebilmektedirler. Yine okulumuza gelen öğrencilerimizle yaptığımız bazı yurt dışı projelerimiz var. Bunu üç kategoride değerlendiriyoruz. Birinci kategorisi Avrupa Birliği projeleri dediğimiz Erasmus Plus projelerimiz. Bu okulumuzda uygulanmakta ve bugüne kadar başarıyla devam ettirilmektedir. Yine e, bu kapsamda yurt dışı kardeş okul projemiz var. Özellikle Almanya ile devam ettiğimiz Almanya Erasmus Lisesi ile kardeş okul projemiz, yine Fransa'daki Fransa Pons Koleji ile devam ettirdiğimiz kardeş okullarımız var. Yine okulumuzu tercih eden öğrencilerimize sunduğumuz imkanlardan birisi de yurt dışı yaz okullarımız. Kalemi güçlü olan veya e, bilimsel projelere katılan öğrencilerimizin bu çalışmalarını, bu yazılarını yayın olarak e, öğrencilerimizin ve okuyucuların hizmetine sunmaktayız. Son olarak e, bu yıl yaptığımız çalışmalardan birisi de okul gazetesi, İngilizce dergi ve şiir kitabımızı iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında okuyucularımızla buluşturduk. Her yıl Türkiye Liseler Felsefe Olimpiyatı'nı İbrahim Cinkaya Sosyal Bilimler Lisesi olarak düzenliyoruz. Kurulduğumuz günden beri bilimsel çalışmalara da önem veriyoruz. TÜBİTAK tarafından düzenlenen e, TÜBİTAK Bilim Fuarlarını her yıl düzenli olarak okulumuzda uyguladık. Bunun yanında her yıl düzenlenen Sosyal Bilimler e, Sempozyumuna da bildiri sunarak e, öğrencilerimizin fikir ve görüşlerinin bilimsel ortamlara taşınmasını sağlıyoruz. Bizim bir sloganımız var, onu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sosyal bilimlerle ol, geleceği sen yönet.
Sevgi ve saygılarımla İbrahim Cinkaya. Evet sevgili gençler, ben e, İbrahim Cinkaya. Evvela hepinize selamun aleyküm. Hayırlı günler, sağlıklı günler. Okul hakkında bir iki konuşmamız gerekiyorsa, neden sosyal bilimler? Burada ben e, küçükken doğru dürüst okuyamadım. Bu okulun olduğu yerlerde koyun güttüm, bahçıvanlık yaptım. İlkokulu zar zorla bitirdim. İçimde ta o zamanlardan bir uhde vardı. Neden okuyamadım? E tabii ki imkanlar öyleydi. Şimdi ise büyüdük, iş sahibi olduk, imkanlarımız iyileşti. Dedim ki hiç olmazsa ben okuyamadım ama gençler okusun bu okulda, büyük adam olsun. Vali olsun, kaymakam olsun. Büyük işte bakın artık sizler biliyorsunuz o okununca neler oluyor. İnsanlar ya okuyarak bir şeyler öğrenir ya da gezip görerek. Her ikisine yaparsa daha etkili, daha güzel günler olur. Bilinçli yapar yapacağını. Oraya bir okul yaptık. İbrahim Cinkaya Sosyal Bilimler. Neden e, sosyal bilimler? Bu birkaç okulu biz haliyle hep söylediler. Bunlar kolaylıkla yapılmadı o Sosyal Bilimler Lisesi. Milletvekillerine gittik, bakanlara gittik. Üç sene uğraştık. Şimdiki Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan, onunla da görüştük. En sonunda büyük şehirleri veriyoruz biz bunu dediler. O zaman büyük şehir değil Denizli. Şu anda biz dedik ki ileride nasıl olacak bu büyük şehir? Sayın Başbakanım da o zaman Başbakanımız e, dedik. E, Allah'ın takdiridir. Allah razı olsun hepsinden, her e, uğraşana.
E, kopardık. Sosyal Bilimler Lisesi yaptık. Denizli'de bir tane olsun dedik. Biz de bir hayırsever olarak, İbrahim Cinkaya olarak en güzel bir okul yapalım dedik. Plan projesine çok güzel özel çizdirdik ve işçiliğine kendimiz de mermerci olduğumuzdan çok güzel mermerler döşedik. Çok değişik bir proje yaptık. Şimdi soruyorum çocuklara, memnun musunuz? Ee, Sayın Başkanım çok çok memnunuz. Otel gibi, beş yıldız otel gibi hem diyorlar. Zevkle okuyorlar. O okulu gelmek isteyen çok kardeşlerimiz var. Güle güle okusunlar, mutlu olsunlar. Gençlere benim tavsiyem evvela iki üç dil bilmeleri. Bunu e, iyi dinlesinler. Bundan sonra da imkanları oldukça bu dünyaya geliyoruz. Ondan sonra da ne yapıyoruz? Yaşıyoruz, gidiyoruz. Bu yaşam sürecince imkanları doğrultusunda ne yaparlarsa yapsınlar, bir şeyler bıraksınlar. Hiç olmazsa çam diksinler bak. Çok ucuz. Herkesin yapabileceği bir çam ağacı. Hangi ağacı olursa olsun. Bizim yörüklerimiz bak gelmiş dağın bir eteğine bir kavak dikmiş. O kavak bir milyon yıl yaşıyor. O bir milyon yılda o kuşlar, her şey o cıvıl cıvıl gölgesinde oturuyoruz. Okulu Sosyal Bilimler Lisesi'ne herkes tercih etsin, gelsin, pişman olmayacak. Yani iyi yerlerde görecek. Yeter ki oraya puanını tuttursun. Ondan sonrasına gerisi kolay. Teşekkür ederim hepinize. Sağ olun, var olun. Hayırlı günler diliyorum.